Hadi.
Şerif ve eyalet polisi sabaha kadar soyguncuların yakalanacağı konu.
Bana hafif bir içki olduğunu söylemişti. Sanırım ben yanlış anladım.
O bir kadehi kastetmişti.
Lazım. Alo.
Şerif Wilmore lütfen.
Ha, bir dakika. Sizi arıyorlar Şerif.
Ah, teşekkürler. Alo.
Pekala evlat. Madem öyle istiyorsun tamam. Hadi gel, hakkımda ne biliyorsun bir görelim.
Hakkında çok şey korkutuyor.
Korkutmuyor mu? Adam başı bir milyon dolar. Sanırım bu para korkmaya değer.
Vince, dinle dostum. Neler hissettiğimi söyleyeyim mi sana? On birimiz yine...
Olmalısın.
Şu anda başka problemlerim var, seninle yemeğe gelemeyeceğim.
Aa, hayatım ama birkaç kişiyi davet etmiştim.
Öyleyse daha iyi, yalnız kalmayacaksın. Bak, biraz acele et hayatım.
Vince! Vincerino! Nasılsın?
Bulunması çok zor birisin Josh.
Kader nereye sürüklediyse gittim. Kendimi rüzgar...
Bileyim mi? Sanırım sarhoşken ayık olduğumdan daha iyi öpüşüyorum.
Bir dahaki sefere.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Sana karşı hissettiklerime rağmen seni bırakmak zorundayım, anladın mı?
Hey, bana bak, bunu hiç sevmiyorum.
Dream dead.